Hemen Öğrenelim kanalından herkese selamlar. Buradan sizlere Nuendo programı ile alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu süreç yaklaşık 10 videoda tamamlanacak olan bir süreç ve her bir videoda Nuendo ile alakalı bir özellikten bahsedeceğim. Şu anda Nuendo'ya tıkladım. Şu anda iki ekranım olduğu için halihazırda sol ekranımda Nuendo'nun açıldığını görebiliyorum. Evet, Nuendo'muz açıldı arkadaşlar. Böyle bir arayüzümüz var. Buradan yeni bir proje açmak istediğinizde File kısmına geleceksiniz. New Project diyeceksiniz. Empty kısmına OK diyeceksiniz arkadaşlar. Ve size projenizi kaydedeceğiniz yeri seçmenizi isteyecek. Masa üstünüzde bir dosya oluşturmak istiyorsunuz örneğin. Projenizin adı Göbekli Tepe Belgesel. Klasör adını ilk önce vermeniz gerekiyor. OK dedikten sonra sizin de gördüğünüz gibi burada masa üstünde bir Göbekli Tepe belgesel klasörü oluşturdu. Ardından OK diyorsunuz arkadaşlar ve projemizi açmış oluyoruz arkadaşlar. Tabi ilk önce bunu save'lemeniz lazım. Çünkü bir projenin uzantısının oluşması lazım. Otomatik olarak klasörü açtığınız yerin içine sizi götürdü. Otomatik olarak zaten en son açmış olduğunuz proje klasörü içine sizi götürüyor arkadaşlar. Orada bir isimlendirme yapmanız gerekiyor. Projenin adı yine Göbekli Tepe belgesel olabilir. Ya da hiç isim de vermeme durumunuz var. Nasıl isterseniz arkadaşlar. Save diyorsunuz ve şu anda projemiz hazır arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar sizin hala hazırda bir harici ses sisteminiz ya da ses kartınız ya da mikrofonunuz varsa ilk önce onu görmeniz lazım. Benim şu anda bilgisayarıma takılı olan herhangi bir mikrofon ya da bir ses kartı yok. Benim kendi bilgisayarımın dahili bir ses kartı var. Onu buradan öncelikle bir görmeniz gerekiyor. Device kısmına ilk önce geleceksiniz. Buradan Device Setup kısmına tıkladığınız zaman burada Audio System kısmında seçenekler olacak arkadaşlar. Bende sadece bir seçenek var. Eğer sizin bilgisayarınıza takılı olan ikinci bir seçenek var ise buradan ikinci seçeneği göreceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden ikinci seçeneği seçip buradan ses kartınızı tamamlayıp tanımlama şansınız var. Eğer bu olayın daha kısa bir yolu var. Daha kısa olarak, yani daha kısa yöntemle ulaşmak isterseniz F4 seçeneğine basacaksınız arkadaşlar.
F4 olacak. Bu arada biraz perteklik var. F harflerim Sivas'ın S'si olarak algılanabiliyor. Fransa'nın F'si olan F ve 4. F4'e bastığınızda burada yine çıkış ayarlarınız ve giriş ayarlarınızı görmeniz mümkün. Ben bütün her şeyimi dahili olanı seçiyorum. Siz de daha farklı ses kartları ya da mikrofonunuz varsa buradan kendi ayarlarınızı seçebilirsiniz arkadaşlar. F4'e tekrardan basıp o panelden de çıkabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi siz öncelikle bu projeyi açtığınızda böyle bir arayüzünüz çıktı. İçe video importu etmeniz gerekmektedir. Ama bundan önce bilgisayarınızda bir QuickTime'in kurulu olması gerekiyor. Eğer kuruluysa arkadaşlar buradan Device Setup kısmından Video Player kısmına geleceksiniz. Burada video player'ınızı QuickTime olarak seçmenizde fayda var arkadaşlar. QuickTime'ı da seçtim. Şimdi bir video içe import edeceğim. Otomatik olarak da program video ve sesi zaten ayıracak. Sesi ses kanalına taşıyacak. Video da video. Video seçiyorum arkadaşlar. Az önceki videom hangisini kullanayım? Şunu. Göbekli Tepe tarihin yeniden yazıldığı yer diye bir belgesel düşünün. Bu belgeseli ben bu arada açmış olduğum Göbekli Tepe belgeselinin içine taşıyayım. Çünkü arşivleme gerçekten çok önemli. Bütün içerikleriniz tek bir klasör içinde bulunursa arkadaşlar sizin için daha faydalı olur. Verilerinize daha hızlı ulaşabilirsiniz. Burada videoyu buldum. Çift tıklıyorum arkadaşlar. Çift tıkladığımda otomatikmen import etmeye başladı. Bu arada videonun toplam uzunluğu 3-5 dakika bir şey olduğu için hemen atacaktır. Şu anda görüyoruz. Şu an import ediyor. Bilgisayarımın genel özellikleri çok böyle olağanüstü iyi bir bilgisayar değil ama ona rağmen bu bilgisayarda çalışmam mümkün olabilir. Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Biraz zaman alacak gibime geliyor. Çünkü bilgisayarımın özellikleri çok iyi bir bilgisayar değil. Evet arkadaşlar, hala hazırda videomuz içe import edildi. Bu videodan sonra yapmamız gereken işlem nedir? G ve H harfleri arkadaşlar. G harfine bastığınız zaman uzaklaştırıyor sizin kayıt alanınızı.
En uzak şekilde görmenizi sağlıyor. H de yakınlaştırıyor arkadaşlar. Bu bilgiden sonra size burada önerebileceğim bir tavsiye var arkadaşlar. Burada bu optik olarak kullanacağınız, referans alacağınız video kısmı kesinlikle kilitlemeniz lazım. Burada yanlışlıkla oynama ya da ileri geri yapma gibi durumlar olabiliyor. Bu hataların önüne geçebilmeniz için hem videonun hem de sesin bulunduğu kanaldaki kilidi kapatmanızda fayda var. Peki biz burada videomuzun referans olarak içe attık. Otomatik olarak Nuendo referans olarak atmış olduğumuz bu video ve görüntüyü birbirinden ayırdı. Biz bunu referans alacağız ve bunun altına sesimizi kaydedeceğiz arkadaşlar. Biz bu aşamaya kadar neleri görmüş olduk? Nuendo programı açılış, Nuendo'da yeni bir proje açma, yine Nuendo'da ses kartını tanımlama ya da mikrofonunu, bazı kısa yollar ve bununla birlikte şimdi de yeni bir ses kanalı açacağız. Genellikle kanallar kayıt olarak alacağınız kanallar mono olarak açılması gerekiyor ve burada boş alana sağ klik yaptığınızda Add Audio Track kısmı var. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar burada istediğiniz kadar kanal açmanız mümkün. Ben sizin için burada 3 tane kanal açacağım ve gördüğünüz gibi altlara otomatik mono kanallarımız eklenmiş oldu. Peki sizlerle kısa bir deneme kaydı alalım arkadaşlar. Tabii öncesinde deneme kaydı alabilmemiz için burada ekranı görmemiz lazım. Ekranı görebilmemiz için video kısmını F8'e basmamız lazım. Tekrardan söylüyorum. F'lerin peltek olmamdan <laughs> dolayı yanlış anlaşılıyor. Fransa'nın F'si olan F, F4'e basıyorsunuz ve video ekranımız gelmiş oluyor arkadaşlar. Burada G harfiyle yine bir tık uzaklaştırıp kayıt alacağımız kanalın rekordunu aktif hale getireceğiz arkadaşlar. Ve buraya isminizi yazacaksınız. Örneğin isminiz nedir? Yunus Emre. Yunus Emre yazacaksınız. Buradan hala hazırda tüm kanalınızı kayda hazır hale sokmuş olacaksınız arkadaşlar. İşlemler gerçekten bu kadar basittir arkadaşlar. Ne gördüğünüz gibi. Şimdi bir kere bir kayıt oluşturacağım. Siz de burada dinlemiş olacaksınız. Bir kulaklık takmanız gerekiyor ve o kulaklığı, çünkü halihazırda mesela ben bunun üstüne bir kayıt aldığımda optik sesi de çıkacak ve bilgisayarımın hoparlöründen çıkacak o ses, ama ben kulaklık taktığımda bilgisayara kayda herhangi bir referans sesi, optik sesi girmemiş olacak. Ben şu anda kulaklığı taktım farz edip bir kayda girmek istiyorum deneme olarak. Örneğin şu anda kayda giriyorum. Şanlıurfa, Şanlıurfa Göbekli Tepe. Tarihin yazıldığı yer.
Örneğin bu şekilde bir kayıt aldım arkadaşlar. Bu arada siz bu video sekmesini olabildiğince küçültmeniz mümkün. Kayıt alanını ve ekrandan tasarruf yapmanızda fayda var. Burada arkadaşlar kendi aldığınız kaydı örneğin dinlemek istiyorsunuz. Hemen şurayı açalım. Ben şurayı biraz fazlalık yaptım. Şöyle biraz kısacağım. Bu arada sesin üzerinde böyle açma kapatma işlemleri de yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyledikten sonra aldığım kaydı dinliyorum. Sizin de gördüğünüz gibi bu videoda bir import etmeyi öğrendik ve kayıt alabildik. Nuendo programının kayıt için gerekli olan ayarlarını yaptık. Bazı kısa yolları öğrendik. Bir sonraki videoda Nuendo'nun daha farklı özelliklerini anlatacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Umarım sizin için sağlıklı bir video olmuştur. Yine de konu hakkında herhangi bir faydam olacaksa yorumlarda sormanızda yarar var. Ben yorumlarda elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Herkese iyi günler, kendinize iyi bakın.